Dostlar, bir önceki videomda bir hata yaptım tarihsel. Bunun için de bu videoyu tekrarlıyorum, tekrar çekiyorum. Lütfen kusura bakmayın. Hani eskiler der ya, oruç başıma vurdu diye. Galiba bizim de öyle bir sorunumuz oldu. Yanlış bir tarih zikrettik. Doğrusu 26-27 Haziran 2021 tarihlerinde biliyorsunuz TYT ve AYT sınavlarımız yapılacak. Bundan önce MSÜ sınavımız açıklandı. MSÜ sınavımız açıklandı. Sınava giren kişi sayısı 2020 yılında 451 binmiş. İsteyen arkadaşlar bunu kontrol edebilirler. Bu yılda bunun paralelinde bir giren kişi sayısı olduğunu düşünüyorum. Yalnız bu giren kişi sayılarını şöyle yorumlamak lazım. 451 bini de 2020 yılı için konuştuğumuzda 451 bini de askeriye mi istiyor? Hayır. Belki de yarısı, ben öyle tahmin ediyorum. Belki de yarısı bu sınavı ciddi bir deneme, TYT'nin kopyası olarak düşünüp o atmosferi yaşayıp heyecan kontrolü yapıp gerçekten de bazı arkadaşlara çok yararlı oldu bu. Çünkü bazı arkadaşlar süreyi sınav anında hiç kullanamadıklarını gördüler. Biliyorsun TYT'de süre problemimiz var. Çünkü 135 dakika veriliyor 120 soru için. 120 sorunun hepsi de sana hemen hemen aynı değerde puan getiriyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bunu bir sınav olarak, deneme sınavı olarak görüp giren kişi sayısı da hiç azımsanacak düzeyde değil. Ve bunlar genelde kapasiteleri yüksek olan öğrenciler. Yani konularını bitirmiş olan, kendilerini denemek isteyen öğrenciler. Mezunların bile daha çoğunlukta olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla buradan gelen sıralama sizi asla ümitsizliğe düşürmesin sevgili arkadaşlar. MSÜ sınavını iyi bir prova olarak değerlendirelim. Bu prova neticesinde TYT'deki eksiklerimizi giderelim. TYT'deki en büyük eksiğimiz ne olacak? Zaten aşikar süre ve bununla ilgili de bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Süreyi nasıl kullanabiliriz? Hangi dersten başlayabiliriz? En etkin hangi dersten başlarsak süreyi çok verimli kullanabiliriz? Bunlar ile ilgili lütfen çalışmalarınıza devam edin. MSÜ sınavı TYT sınavının paralelidir. Birebir aynı değildir ama paraleldir. Genelde sosyalin daha çok bilgisel olduğunu söyler öğrenciler. TYT'de daha çok yorumsal, MSÜ'de ise daha çok sosyalde, özellikle tarih kısmının bilgisel olduğunu söyler öğrenciler. Ama yeni TYT düzeninde ve TYT deneme sınavlarında genellikle Felsefe ve din kültürü kısmında da bilgisel sorulara rastlıyoruz. Çalışmalarınızı bu yönde de geliştirin. Şimdi sevgili arkadaşlar, gerçekte sınava 60 gün civarında bir süre kaldığını söyleyebiliriz. 60 gün, 62 gün. Nereden bakarsan bu süreyi arttırmak veya azaltmak senin elinde. Dolayısıyla şöyle bir hesap yaparsan mesela günde 1 saat az uyuduğunda, ki bu 60 saat eder. 60 saati de güne çevirirsen yaklaşık 2,5 gün gibi bir süre tasarrufu oluşturup ders çalışabilirsin. Burada lütfen ders çalışma limitlerinizi bu son 60 gün arttırın. Çünkü sevgili arkadaşlar, geçen videoda tarihi yanlış söylemem de şuradan çıktı. Hatırladım şimdi. Dedim ki sınav bittiğinde Temmuz ayı başlarında kendinizi rahat hissedip stresli olmamak için şu andan itibaren iyi bir çalışma sergilemeniz lazım. Hocam ben günlük 3 saat çalışıyorum, artık yetmez. Hocam ben günlük 4 saat çalışıyorum, artık yetmez. Artık nasıl bir zaman dilimindeyiz biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Temel ihtiyaçlar dışında yemek, içmek, uyumak ve diğer faaliyetler dışarısında, temel ihtiyaçlar dışında sürekli olarak ders çalışacağız. Hocam tamam, biz sürekli olarak da ders çalışalım ama verim alamıyoruz. Çünkü verim alacağın dersleri çalışmıyorsun. Verim alacağın dersler nelerdir? 1. Mat 2. Hepinizin yapması gerekiyor. Sözelciler ve dilciler dışında. Mat 2. Mat 2'yi konu seçerek çalışacaksın. Konu seçerek çalışacaksın. Ama burada bir uyarı da şunu yapalım sevgili dostlar. Adam oturuyor diyor ki tamam ben günde 8 saat çalışıyorum. 8 saatte mat 2 çalışacağım. Yanlış. Senin mat 2'ye kanalize olup çalışacağın süre lütfen günlük 2 saati geçmesin. Ama her gün çalış. Bakın bu çok önemli. 2 saat çalış ama her gün çalış. Yine sözel derslerde lütfen özet defterlerimizi oluşturarak sözel dersleri bir an evvel bitirelim. Bunun için önceki videomda da belirtmiştim. 15 Mayıs'ta lütfen sözel dersler bitsin. Nedir bunun adı? Edebiyat. Nedir bunun adı? Tarih, coğrafya. Nedir bu derslerin adı? Biyoloji, kimya. Lütfen bu derslerde konu eksiğiniz kalmasın ki 15 Mayıs itibariyle deneme çözelim. Deneme çözüp eksiklerimizi görelim. Eksiklerimizi soru üzerinden kapatırken aslında bir daha konuları tekrarlayalım. Sevgili arkadaşlar, şu bir kesin cümle ki bu 60 günü dediğim şekilde verimli değerlendirenlerin hepsi kazanacaklar.
İstedikleri bölümü kazanacaklar sevgili arkadaşlar. Ya şöyle deme. Ya ben bu bölümü kazanıyorum. İşte bak orada bir sürü işsiz var. Böyle deme. Sen kendini iyi yetiştirdikten sonra, kendini geliştirdikten sonra her zaman sana iş var. O yüzden asla umutsuzluğa kapılma. 60 gün senin 60 gün ve senin bugünü arttırabileceğin limitleri düşünürsen, kendinden fedakarlık ettiğin limitlerde sen bu süreyi daha büyüteceksin ve kesinlikle iyi değerlendirdiğinde kazanacaksın. Yeter ki doğru çalış, yeter ki tek bir derse yüklenme. TM öğrencisiysen lütfen edebiyat, sosyali o kadar detaylı çalış ki bir öğretmenden daha iyi bil. Hocam süre yok. Süre var. 60 gün sen bunu çok iyi bir şekilde yapabilirsin. MFC'ysen öyle bir kimya, biyoloji çalış ki öğretmen sana gelsin sorsun ya desin ki ya sen bunu nereden biliyorsun? Bu çok detaydır. Öyle bir donanıma sahip ol. Çünkü seni bu dersler kurtaracak. Mat 2'de konuyu seç, çalış, özet çıkar. Sorusunu yapmaya çalış, yapama. Umutsuzluğa düş. Tekrar yüklen. Bir daha çalış, bir daha yapama. Yine bak. En sonunda ne olacak biliyor musun? Ona baktığında artık o soruyu yapabildiğini göreceksin. Ve kendine inanamayacaksın. Ya ben bu soruyu yapamıyordum 3-4 gün önce. Nasıl yapabilirim? Bir mat 2 konusuna 3 gün düzenli olarak çalışırsanız o mat 2 konusundaki direncinizi kırarsınız sevgili arkadaşlar. Ama lütfen her gün hemen hemen her derse dokunabilecek bir program yapın. Arkadaşlar, anlamayla gelişecek dersler ve çalışmayla gelişecek dersler vardır. Anlamayla gelişecek derslere lütfen fazla çalışmayın. Dinleyin. Özet çıkartın. Sorusunu yazın. Dinleyin. Ama bir de genel olarak özet çıkartma ve çalışmayla gelişecek dersler vardır. Nedir bu dersler? Edebiyat, sosyaldir, kimyadır, biyolojidir. Yazarsın, anlarsın. Ha, bak bu çok önemli. Bu çıkabilir abi bu sene. Ben bunu bir not edeyim dersin. Önündeki 60 günlük zaman diliminde sen 26-27 Haziran'da gireceğin bu sınavı çok iyi kazanabilirsin. Sınavlar ve yarışlar son düzlükte kazanılır. Bunu asla unutmayın sevgili arkadaşlar. Şu anda siz son düzlüktesiniz. Ya bırakacaksınız ya da kazanacaksınız. İkisinden birini seçin. Vazgeçerseniz kaybedersiniz sevgili arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Neden vazgeçeceksin ki? Bu kadar ay emek verdin. Emek vermesen bile kazanmak zorunda olduğunu biliyorsun. Üzerinde bir sorumluluk var. Herkes sana bakıyor, görmüyor musun? Sen bu sınavı kazanmak zorundasın. O yüzden senin vazgeçme lüksün yok. Çalışacaksın. Bu 60 gün canını dişine takacaksın ve kazanacaksın. Ben sana inanıyorum. Sen bunu yapacaksın.